Hadi bismillah. Camiye gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sohbet etmeye. Çocukları uyuttuk. Size camiyi göstereyim dedim. Hollanda'da nasıl bir cami olur? Camiler nasıl olur? Cami göstereyim size. Mahallemizden çıkıyoruz şu anda. Allah nasip ederse 6 hafta sonra da Haziran'ın 26-27'si gibi Türkiye'ye yolculuğumuz var. Sıla yolu. Gitmek iyi de geri dönerken zor oluyor biraz. Çok hızlı geldi bu araba. Duralım. Hız sınırı 50. Kurallara riayet ederseniz sizin için iyi olur. İleride bir gün olur ya yolunuz düşer. Çünkü her an arkanızda polis arabası belirebilir. Burada böyle sivil polis arabaları da çok fazla. Hani bakıyorsun sivil. Dikiz aynasına bir bakıyorsun böyle Politie stop yazıyor. Meğerse adam sivil polismiş. Bilemiyorsun. Gözümün önünde birkaç kişi aldılar. Bu şekilde. Cami bizim evden arabayla hani 2 bilemedin 3 dakika falan. Yürüyerek de herhalde bir 6-7 dakikada gelirsiniz. Sol taraftan minaresi gözüktü zaten. Kadraja girdi şu an. Gördüğüm kadarıyla evet kadrajda. Şu an çıktı kadrajdan. Şurada süper tank var. Süper tank'ten sol yapacağız. Cami karşımıza çıkacak şimdi.
Ben şurada şöyle durayım, size bir geniş açı göstereyim camimizi. Bu da bizim camimiz arkadaşlar. Burada önü otopark. Yan tarafta böyle hani oturmak için yer var. Ama kimse yok şu an tabii, hava sıcak. Cumartesi günü aslında insanların olması gerekiyor ama kimse yok. Ne yapsak? Eve mi gitsek geri? Gezelim o zaman. Camimizde kimse yok. Nereye gitsek? Klimayı açayım, çok sıcak oldu arkadaşlar. Sentrumda bir şey yok. Araba fiyatlarına bakalım o zaman, gidelim. Arabalara bakalım arkadaşlar. Aracımızın bakımlarını yaptırdık. Yağını, mazot filtresini, hava filtresini. Bir şey daha vardı ama unuttum arkadaşlar. Yani ağır bakım olarak geçiyor burada. Sadece klimanın filtresini değişmedim. O da şundan dolayı 6 ay önce zaten servis bakımlı araç. Hani ben yeni aldım aracı, 6 ay oldu. 6 ay önce zaten servis bakımına girmiş. Orada değişmiş. Hollanda malum serin ülke. Bu ülkede klima kolay kolay kullanılmıyor. Ben de Türkiye'ye gideceğim diye hani klima yapacağım. Burada klimayı yılda en fazla 10 gün, bilemediniz 15 gün kullanırsınız. Çünkü genelde havalar serin oluyor.
Daha önce kullanılmadığı için ben Eylül'de aldım arabayı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık hep kış dönemiydi. Haliyle çalışmadı. Onun da filtresi temizdir diye. Zaten mazot filtresini falan da değiştirirken adam dedi keşke değişmesek, hani çok yeni, daha yeni takılmış ama ben dedim hani yola çıkacağım uzun yola, sıla yolu. Değişelim, sıfır olsun, orijinal. O yüzden 50 lira şeye verdim, ustaya verdim. Yaklaşık 1,5 saat falan uğraştı. Abi bir de yağ filtresi vardı. Evet arkadaşlar, bu da değinmiştim. 50 lira verdim. 1,5 saat falan uğraştı. Marukan bir usta. Güzel bir usta. Geçen sene de Clio ile gelmiştim Türkiye'ye. Clio'nun trigger kayısını yeni almıştım yine arabayı. Hani uzun yola çıkacağım bilmediğim için geçen sene trigger kayısını o ustaya değiştirdim. Ama ufak tefek problemler oldu onunla ilgili ama insanlık hali bize bir sorun yaratmadı. Gittik geldik Türkiye'ye. Bu sene de bakalım bu arabayla gideceğiz. Altımızdaki araba 2 seri F45 BMW. Şimdi gidelim bakalım bir otogarajına. Araba fiyatlarına bakalım böyle. Fiyatlar ne durum? Tabii bunu canlı yayın olarak vermem. Aslında bunu yayınlamaya gerek yok ya. Çünkü daha profesyonel olarak bu işi yapan arkadaşlar var. Siz arkadaşlar onlardan bakın izleyin. Solda iki tane Türk aile vardı. Tarafa geçeyim. Bura bir de benim iş yerinin dibinde. Hemen ileriden sol yapacağız. Düz devam edersek 55-60 metre sonra benim iş yerim. Tabii hafta sonu biz izinliyiz. Burada hafta sonu çalışmak yok. İnsanlar kendine vakit ayırsın diye çalıştırmıyorlar. Ama ben direkt sola döneceğim çünkü garaja geldim ben. Az ilerisi de iş yerim benim. Burada petrol kendiniz alıyorsunuz burada yakıtı. Öyle pompacı falan yok, beklemeyin yani buraya gelirseniz. Şöyle şuraya park edelim aracımızı. Önümüzdeki aracı bakın bir denemek için almış, yeşil plaka takmışlar. Test sürüşü yapıyorlar. Herhalde ya yapacaklar ya da yapıp gelmişler, tam emin değilim hani. Ben arabayı stop edeyim. Şimdi yayın modu yan. Bunu dik konuma nasıl getiririz bilmiyorum. Böyle bir çıkalım hadi bakalım. Bakın burada insanlar yakıtı kendileri alıyor arkadaşlar.
Bizim aracımız da bu BMW X serisi. Yayını kapatıyorum arkadaşlar ben burada. Kapatmadan bir iki araba göstereyim. Direkt girişte daha sonra kapatayım çünkü rahat rahat bakmam gerekiyor benim de. Şurada bir B180 var. BMW'nin X serisine karşı çıkarmış bir araba Mercedes'in. 12.450 lira. B180. 2015 model. 182 binde dizel. Şurada da bir tane Fiat var. Fiat 500 lüks olarak geçiyormuş. Bu da 8450 lira. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.